Evet, hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber satrançta şimdi askeri ordu düzeniyle versus normal satranç taşları düzeniyle şimdi sizlerle maç yapacağız. Evet. Beyazları normal satranç düzeninde çizmedim. Beyazları askeri ordu düzeninde, kaleler önde, piyon piyonlar yani askerler bir arkada. Padişahla yani komutanla bilmem onun yardımcısı da işte ortada, arkada. Onların yanında filler, en kenarlarda da atlar var. Evet, şimdi başlatıyorum. Evet. Öncelikle şuraya oynayalım. Şunu şuraya kaçıralım. Aa, hızlı çıktı. Tamam. Hehe. Tamam. Şimdi şahımı geri korumaya iniyorum. Yeme. Tamam, yemedi. Çok iyi. Hayır. Bunu planıma katmamıştım. Bir dakika, benim ikinci kalem ne ara gitti? Bu askeri düzen. Hiçbir şeye dikkat edilmiyor. Aa, hayır, orada kale varmış. Ben nasıl göremedim? E, askeri düzendeyken hiçbir şeye dikkat edilmiyor ki.
Ee, oradaki piyonu alırsam at da orada tehditte. Bir dakika, atı neden oynayamıyorum? Aa, çünkü atı herhangi bir yere oynarsam orada kale beni tamamdır. Şahı şuraya kaçırıyorum. Onu şuraya oynayalım. Artık atı oynayabilirim. Tamam, kaleyi yedim. Hayır, hiç düşünmediğim bir hamle yaptı ve beraber, evet. Evet, askeri düzen mi yoksa normal satranç düzeni mi karşılaşmasında kazanan olmadı. Bunun rövanşını da yine kanalımda paylaşacağım. Kanalıma abone olup videoma like atmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.